İşte bu dedik on beş yirmi Temmuz süreci, arkasından başkanlık sistemi ve arkasından yani Türkiye e, siyaseten de tıkandı. Yani bu süreç Türkiye'yi tıkadı ve Türkiye'de değişik yapılanmalar, yani bu e, bir ay sonra yapılacak olan seçime giderken bir değişik yapılanmalar, birliktelikler, ittifaklar devreye girdi. Ve bu ittifaklardan birisi Millet İttifakı, şu anda en bariz olanı. İşte birisi de Cumhur İttifakı, işte Ata İttifakı falan var ama e, bu Millet İttifakı sürecini e, siz gazetede de dile getiriyorsunuz. Ondan sonra zaman zaman o liderlerle de görüşüyorsunuz. Hatta Ankara'da yine Cevher abi ve diğer yazarlarımızla görüşüyorlar ve haber yapıyorsunuz. Bu Millet İttifakı'nı da kısaca e, bahsedelim. Arkasından önümüzdeki ay yapılacak olan seçimleri bahsedip programımızı bitireceğiz. Bu Millet İttifakı nereden doğdu?
Evet.
Yani niye ihtiyaç vardı böyle bir şeye?
Şimdi getirilen sistemle birlikte yüzde ellinin üzerine çıkma şartı var. Yani seçimde işte, evet, Cumhurbaşkanı olabilmesi, iktidar olabilmesi için yüzde elliyi aşabilmek de şu günkü siyasi dağılımda hiçbir partinin tek başına yapabileceği bir şey değil.
Hmm. Başkanlık sisteminde. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Nitekim onun için A K P işte M H P ile vesaireyle filan Cumhur İttifakı adı altında bir araya geldi.
Hı hı.
Gerçi ayrı liste vesaire sancıları yaşanıyor. O da ayrı bir fasıl.
Hı hı. Hı hı.
Onun neticelerini hep birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu mecburiyetten kaynaklı olarak e, bu tek adam rejimini sona erdirme ortak hedefiyle bir araya gelen partilerin oluşturduğu bir ittifak, Millet İttifakı.
Hı hı. Evet.
Ve burada e, o ittifaka dahil olan partilerin her birini tek tek aşan e, bir e, durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Hiçbirinin tek başına elde edemeyeceği bir neticeyi birlikte elde edebilme imkanı ancak ittifakla sağlanabilir.
Evet.
Dolayısıyla bu bir demokrasi ittifakıdır. Türkiye'yi parlamenter sisteme ve demokrasinin, hukuk devletinin temel esaslarının işlerlik kazandığı bir sisteme dönüştürme ittifakıdır.
Hı hı.
Ki zaten taahhütleri de bu.
Hı hı.
Ve biz bunu ta bidayetten itibaren bir zaruret olarak gündeme getirdik yayınlarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Dedik ki Türkiye'nin böyle bir demokrasi, adalet, hukuk dayanışmasına ihtiyacı var.
Hı hı.
O tek adam rejimini bertaraf edebilmek için.
Evet.
Ve bu istikamette gördük ki gelişmeler olumlu şekilde şekillendi.
Hı hı. Hı hı.
Ve partiler arası ziyaretler başladı. Liderler birbirlerine gidip gelmeye başladılar.
Hı hı.
Sonra gene bizim çağrısını yaptığımız bir gelişme oldu. Biz onu epey zamandır zaten seslendiriyorduk. Bu ittifaka dahil olan partilerin liderleri bir araya gelsinler ve ortak bir fotoğraf versinler toplumun önünde.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu geçtiğimiz yıl on iki Şubat'ta yaptılar.
Evet.
Dört parti olarak aslında malum iki bin on sekiz seçimine girmişti Millet İttifakı.
Evet. Evet. Evet.
Ee, Demokrat Parti, C H P, Saadet Partisi ve İYİ Parti olarak.
Hı hı. Hı hı.
Sonra buna iki parti daha ilave edildi. A K P'den ayrılanların, Ali Babacan'ın ve Ahmet Davutoğlu'nun liderliğinde kurulan, evet, partilerine katıldı.
Hı. Gelecekle Deva. Evet.
Altı partili bir ittifaka dönüştü.
Hı hı.
Ve bu ittifak çok esaslı çalışmalar yaptı. O on iki Şubat'la başlayan süreçte.
Aslında daha önce mesela bu İstanbul seçimleri falan da aslında yani yirmi beş yıllık AK Parti'nin şeyi yine bu ittifak sayesinde sanki şey yapıldı yani iki bin on dokuzdaki İstanbul seçimleri.
Tabii tabii, evet.
Evet.
Yani iki bin on sekizde meclis biraz daha renkli ve çok sesli hale geldiyse bu ittifak sayesinde oldu.
Evet. Evet, evet.
Peşinden o bahsettiğiniz yerel seçimlerde İstanbul ve Ankara seçimlerinin özellikle Millet İttifakı tarafından kazanılmış olması bir psikolojik duvarı da yıktı.
Evet. Yerel seçim. Hı, Ankara. Evet, evet. Hı hı. Evet.
Yani bunlar işte bırakmaz, bunlar devrilmez, bunlar gitmez algısını yıktı.
Hı hı. Gitmez, gelmez. Teslim etmez.
Evet.
Evet.
Ve neticede e, aslında A K P iki bin ikide iktidar oldu ama Milli Görüş'ten gelen kadrolar olduğu için bin dokuz yüz doksan dörtten beri İstanbul, Ankara onların elindeydi.
Hı hı. Tabii İstanbul, evet.
Kale olarak görüyorlardı.
Evet.
Ve buraları kaybettiler.
Evet.
Ve kendi ifadeleri Türkiye'yi kazanmak için İstanbul'u kazanmak gerekir.
Evet.
İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır.
Kaybet. Evet.
İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder.
Hı hı.
Kendi ifadeleri bu. Ve şu anda o, o paniği yaşıyorlar aslında.
Evet, evet, evet.
Çünkü İstanbul, evet.
Hazmedemediler yani. İstanbul'un şey yapılmasını hazmedemiyorlar yani.
İstanbul tabii çok önemli bir merkez, bir dünya başkenti nüfusuyla, imkanlarıyla, işte e, potansiyeliyle vesaire, sembolik değeriyle.
Hı hı. Hı hı.
Onun için e, İstanbul'un kaybedilmesi peşinden Türkiye'nin de kaybedilmesini netice verecek. Yani kendi tespitleriyle zaten bu.
Mesela siz İstanbul'da yaşıyorsunuz Kazım Bey. Ben yani biz İzmir'de yaşıyoruz da.
Evet.
Şimdi mesela daha önce iki bin on dokuzdan önce İstanbul çok mu iyiydi? iki bin on dokuzdan sonra Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesiyle çok mu kötü gerçekten? Hep yani iktidar onu şey yapıyor yani İstanbul'da onu yapmıyor, bunu yapmıyor, araba bozuldu falan filan. Siz nasıl görüyorsunuz İstanbul'daki o belediye hizmetlerini?
Valla yani İstanbul'un kendine has bir yapısı var ve e, problemleri var. Aşırı bir nüfus yoğunluğu var. E, işte ne yaparsanız yapın e, yetmiyor. İşte tra- trafik problemi var.
Göçmenler var şu anda.
İşte bu göç olayı işte kontrolsüz bir şekilde devam ediyor.
Şu anda Ukrayna, Rusya'dan gelenler var bir sürü.
Yani yetmiş iki buçuk milletten insan var orada ve bunların ne yaptığı, ne iş yaptığı İstanbul'da girilemeyen yerler olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani çetelerin, yani o göçmenlerin o hakim olduğu.
Hmm. Anladım. Gettolar yani.
Evet.
<laughs>
Yani bu hale getirilmiş vaziyette ve İstanbul
Evet.
A K P döneminde kendi ifadesi, biz İstanbul'a ihanet ettik dememiş miydi?
Hı hı hı.
Yani o aşırı yapılaşma, betonlaşma, evet, ve trafik problemi buradan kaynaklanıyor.
Evet, evet, evet. Evet, yüksek yüksek binalar. Hı hı.
Aşırı nüfus yığılması, sonra Kanal İstanbul meselesiyle bunu daha da ileri boyutlara taşıma, çevreyi tahrip etme, tabiatı tahrip etme, işte tarımı tahrip etme gibi sonuçları da olacak olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
İşte bütün bunlar bir araya geldiği zaman ve İstanbul depreminin
Evet. Gündemde olması, sürekli konuşulması.
gündemde olması, onunla ilgili endişeler filan.
Evet.
Dolayısıyla yirmi beş yıllık bir işte Milli Görüş artı A K P yönetiminin İstanbul'u getirdiği yer bu.
Evet.
Evet, bir takım işte rahmetli Demirel'in de çok e, yıllar önce gündeminde olan işte Avrasya Tüp Geçit vesaire köprü.
Evet, evet. doksan dokuz zaten Demirel'in imzası var o şeyde, metre.
Evet.
Evet.
E, bunlar eğer on iki Eylül olmasaydı biz bunları çoktan yapmış olurduk dediği projelerin bir kısmı bu dönemde hayata geçti ama e, onların da finans modelleri, işte geçiş ücretleri, hmm.
Tabii tabii. Evet. Evet.
geçiş garantileri, şunlar bunlar hep tartışmalı.
Sıkıntı.
İşte önümüz bayram.
Evet. Evet.
O, o modelle yapılan şeyler, köprüler vesaireler, otoyollar yine paralı.
Var.
Ama Demirel'in yaptığı köprüler vesaire oralar bedava olmaya devam ediyor.
Onlar bedava. Mesela burada İzmir-Aydın otoyolu var, bedava.
Evet.
Ama İzmir-İstanbul otobanı paralı.
Yani farklardan biri de bu.
<laughs> Evet. Ve çok büyük para. Git gel bin lira. Yani bilmiyorum son rakamı da yani bayağı bir yüksek yani.
Çok, evet. Evet, yani
Ama bu mesela İzmir-Aydın otobanı gidiyorsun işte beş lira, on lira, yirmi lira neyse yani ufak tefek paralar yani. Ama öbür taraflar dediğiniz gibi yapılış şeklinden dolayı çok büyük paralar yani.
evet. Ve bunlar işte Çanakkale Köprüsü dahil, yani hepsinde aynı şey söz konusu, aynı modelle yapıldığı için.
Ha. Evet, evet, evet.
Ve bunlar yani hep kendi zenginlerine göre bir sistem kurmuş durumdalar.
Ha, evet, evet. Yani oligarklara göre yapılmış.
O, evet, evet.
Halka göre değil.
Yani o, o paralar onlara dokunmuyor ama halk için, dar gelirli insanlar için büyük paralar yani.
Dokunmuyor. Evet. Evet, evet, evet.
Ve gene bu dönemde İstanbul'un da çok muzdarip olduğu hayat pahalılığı inanılmaz boyutlarda ve bu tablo bir netice verecektir illaki.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte biz İmamoğlu dönemiyle önceki dönemi kıyaslamak filan gibi şeyleri aşmış durumda yani hadise.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Yani onun için bu İstanbul'un meselelerinin deprem başta olmak üzere yeniden masaya yatırılıp devlet politikalarıyla da desteklenerek bir şekle bağlanması gerekiyor.
Desteklerim. Evet, evet. Evet. Şimdi Kazım Bey bir ay sonra, şimdi on beş, bugün on beş Nisan, ondan sonra on dört Mayıs'ta Türkiye'de seçim var. Tabii on dört Mayıs Türkiye'de aslında bin dokuz yüz elli Demokrat Parti'nin iktidara gelişi, işte yani o yirmi beş yıllık o tek parti zihniyetinden kurtulma. Hatta Üstad Hazretleri'nin işte mektupları var. Ondan sonra Celal Bayar'a, Cumhurbaşkanı'na telgrafları var, kutlamaları var falan.
Ve on dört Mayıs deyince insanların aklına hep ezan-ı Muhammediye geliyor Türkiye'de. Çünkü daha önce yasaklanmış. Ondan sonra ezan-ı Muhammediye serbest oluyor işte ondan sonra. Yine on dört Mayıs'ta da bir seçim var. Ondan sonra e, tabii bu seçime girerken de tabii e, öncelikle işte Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı ağırlıklı iki grup var. Ve işte Cumhurbaşkanı adayı var. Dört tane Cumhurbaşkanı adayı var. E, ve e, tabii millet bir tercih yapacak. Ona göre de bir şey, durum şekillenecek inşallah yani. Şimdi bu biz Yeni Asya e, gazetesi olarak, Yeni Asya gazetesi mensupları olarak zaten geçmiş yıllarda Millet İttifakı'nın yanında olduğumuzu gazetemizde cemaat kararı olarak bunu zaten e, ilan ediyoruz yani. Nasıl olur seçim konusunda neler söylemek istersiniz? E, ne değişir Türkiye'de, bir değişim olur mu?
Olması gerekir. Türkiye'nin çok bunaldığı bir tablo ile karşı karşıyayız. Her alanda tıkandığı bir tablo ile karşı karşıyayız.
Evet.
Tek adam rejiminin var olan problemlere yenilerini ekleyerek ve var olanları daha vahim ve kronik boyutlara taşıyarak bu hale getirdiği bir tablo bu. Her alan yani saymakla bitmez yani bunlar, evet.
Adaletinden, ekonomisinden.
Onun için Türkiye'nin nefes alması lazım, rahatlaması lazım.
Evet.
Bunun için de bu rejimden kurtulması lazım. Demokratik reflekslerin tekrar çalışır hale geldiği bir yapıya kavuşması lazım.
Hı hı.
Onun için Millet İttifakı'nın taahhütleri bu noktada belki eksikleri olabilir ama bugüne kadar yaptığı çalışmalar, kamuoyuna deklare ettiği taahhütler ümit veriyor ve Millet İttifakı'nın bu anlamda başarılı olması gerekir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Millet İttifakı bir, evet, partiler ittifakı ama olay parti meselesi değil.
Hı hı.
Yani burada bir parti tercihi yapmayacağız. Bir sistem tercihi yapacağız.
Rejimden kurtul. Sistemden.
Demokrasi mi, tek adam rejimi mi, diktatörlük mü?
Evet. Evet. Evet, evet.
Ve dolayısıyla buna göre meseleyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, Cumhurbaşkanı adayı var, ortak Cumhurbaşkanı adayı var Millet İttifakı'nın.
Evet.
E, bir de Cumhur'un ki o da tartışmalı.
Hı hı.
Yani Yüksek Seçim Kurulu onay verdi ama tartışmalar devam ediyor.
Normalde üçüncü dönem oluyor.
Evet, yani orada anayasa bakımından çok doğru bir şey olmadığı noktasında da kuvvetli görüşler var.
Hı hı. Evet.
E, o da işin ayrı bir tarafı.
Hı hı.
E, diğer iki adayla ilgili tartışmalarda yani bunların ne gerek var? Yani bunlar iktidarın işine yarayacak ve muhalefeti bölecek, onu zaafa uğratacak diye onların çekilmeleri noktasında da bir kamuoyu baskısı var.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve şu andaki tabloya baktığımız zaman Millet İttifakı'nın kazanması noktasında evet bir bu bir ihtiyaç olarak da kendini gösteriyor.
Önde görünüyor. Evet. Önde görünüyor. Evet.
Hem Cumhurbaşkanı seçiminde hem de milletvekili seçiminde.
Hı hı.
Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı seçimini kazanıp da Millet Meclisi seçiminde azınlıkta kalırsanız o Cumhurbaşkanı nasıl çalışacak?
Mecliste. Yani.
Onun için kuvvetli bir meclis çoğunluğuyla da bu neticenin kuvvetlendirilmesi, tahkim edilmesi lazım.
Hı. Aslında burada şey çıkıyor aklımıza. Mesela Memleket Partisi hani şimdi tamam hani ya öyle bir ihtimal yok ama Cumhurbaşkanı kazandı diyelim. E, mecliste bir tane milletvekili çıkmayacak.
Evet.
Yani nasıl yöneteceksin yani? Nasıl olacak bu iş yani? E, dediğiniz gibi aslında yani Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi önemli ve meclisin de şeyi çok önemli. Oradaki milletvekili dağılımı da çok önemli yani.
Evet.
Tamam, meclisi belli dönemde şu anda biraz dışarıda kalmış gibi ama fakat sonuçta birçok kanunda birçok şey de oradan geçiyor yani.
E, tabii anayasayı değiştirmek için, kanunları yapabilmek için, gerekli değişiklikleri yapabilmek için e, iyi bir meclis çoğunluğuna ihtiyacınız var.
Heh. Evet. Hı hı. Hı hı.
Arzu edilen tek başına anayasayı değiştirebilecek bir çoğunluk elde edebilmesi.
Hı. Kazım Bey, bir de Yeni Asya'nın malum bir adeti var. İşte bu önemli hadiseler, özellikle seçimlerde bir broşür yayınlıyor. Onların yani ika, ikaz manasında fikrini, hem fikrini belli ediyor hem de e, onun için millete bir duyurma. Yine Yeni Asya'nın bu Millet İttifakı ile ilgili broşürü var herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet. Şimdi bu broşürü e, geçen Mayıs e, toplantımızda, temsilciler toplantımızda e, alınan karar, Kasım'da daha doğrusu, Kasım'da yapılan, e, Mayıs'ta da alınmıştı karar.
Bir yıl önce, evet. Hı hı. Ha, pardon. Ha, evet. Evet.
Millet İttifakı'na destek kararı teyit edilmişti.
Hı hı.
Kasım'da yine aynı teyit tekrarlandı.
Umumi meşveretimizin kararı, evet.
Evet. Evet. Ve Millet İttifakı'nın, Demokrat Parti'nin içinde yer aldığı Millet İttifakı'nın desteklendiği şeklinde bir karar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun yanında bir de seçim öncesi neden Millet İttifakı'nı desteklediğimizin izah edileceği bir broşür yayınlanması kararı.
Hı hı.
O kararın gereği olarak bu broşürü hazırladık ve orada işte yirmi bir madde halinde e, neden Millet İttifakı'na oy verilmesi gerektiği noktasında e, şeyler var, ifadeler var.
Evet. Hı hı. Evet.
Üstad'dan da e, bazı konuya uygun düşen ifadeleri yerleştirdik broşürde.
Hı hı. Hı hı.
Mesela riyaset-i şahsiyenin katiyen aleyhindeyim. E, Meşrutiyet, demokrasi, hakimiyeti millettir.
Evet.
Mevcudiyeti milleti göstermek lazımdır. Ve mevcudiyetinizi ittihatla gösteriniz.
Hı hı.
Mebus hürdür, hiçbir tesir altında olmamak gerektir filan gibi.
Hür. Evet, evet. Hı hı.
Bunlar konuyu tamamlayan ve bugünkü gündeme de tam tetabuk eden mesajlar olarak o broşürün muhtevasını tamamlıyor.
Evet. Evet.
Ve biz Yeni Asya olarak demokrasi adına, hukuk ve adalet adına Millet İttifakı'na desteğimizi açık şekilde deklare etmiş oluyoruz bu şekilde.
Evet.
Ve bu broşürümüzün de hem okuyucularımız tarafından hem de Millet İttifakı partileri tarafından gereken şekilde değerlendirilmesini bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ve burada aday listeleriyle ilgili belirsizlikler var.
Evet.
Belki bilgilendirilme ihtiyacı hissedilen konular var.
Evet.
Şimdi malum Millet İttifakı, İyi Parti ve C H P amblemleriyle millet, evet, milletvekili seçimine, evet.
Evet. Kendi amblemlerle seçime giriyorlar. Diğer dört parti C H P listesinden giriyorlar.
C H P listesinden giriyor ama Şimdi o liste aslında C H P listesi değil artık.
Evet.
dört beş partinin ortak listesi.
Millet İttifakı'nın listesi.
Evet.
Şimdi Kazım Bey aslında burada bir de şu var. Yani Millet İttifakı'nda altı tane parti var.
Evet.
Şimdi mesela bizim bazı arkadaşlarımız sadece orada işte C H P'ye oy mu verilirmiş? Yani C H P olarak şey yapıyorlar ama şimdi bunun yanında burada İyi Parti var. Demokrat Parti var. Saadet Partisi var ve Deva Partisi var. Yani Gelecek Partisi var.
Gelecek Partisi var.
Yani burada aslında beş tane sağ parti var.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi beş tane sağ parti, bir tane de sol görüşlü bir parti bir ittifakta bir araya geliyorlar. Yani hani şey var, bir malum meşhur e, Afrika atasözü. Yani bütün hayvanlar bir tarafa doğru koşuyorsa beraber, bütün yırtıcı hayvanlar falan filan, ormanda bir ormanda bir sıkıntı var demektir. Yani bu aslında altı partinin siyasi görüşleri farklı, dünya görüşleri farklı, artık bir araya gelip bir ittifak oluşturup ve bir yıldır sizin söylediğiniz gibi bir mutabakat halinde anlaşarak devam etmeleri aslında Türkiye'deki sıkıntının getirdiği bir şey.
Evet.
Yani bunu da yani burada bir C H P oy verme olarak değil, mesela ben oy verirken aynı zamanda kendi partime, Demokrat Parti'me oy veriyorum.
Tabii tabii. Evet.
Çünkü mesela İzmir'den iki bölgede de Demokrat Parti'nin milletvekili adayı var.
Evet.
Değil mi? Yani bu göz ardı ediliyor herhalde yani.
Ortak liste bu dediğimiz gibi.
Ortak liste, evet.
Onun için e, meseleye böyle bakmak e, gerekiyor.
Evet.
Ki C H P işte gelirse başörtüsünü yasaklayacak, ezanı yasaklayacak filan propagandaları yapılıyor iktidar cenahında.
Evet.
Artık Türkiye oraları açtı, C H P de açtı.
Evet.
Yani ben bu Ramazan'da İstanbul'da C H P'nin de katıldığı, organize ettiği, belediyenin organize ettiği iftarlara katıldım.
Ha, Büyükşehir. Evet.
Ezanlar okunuyor, Kur'anlar okunuyor, dualar ediliyor.
Hı hı.
Yani eski C H P değil artık, yani şu anki C H P.
Evet, evet.
Ve başörtüsüyle uğraşmaktan vazgeçen ve kendi kadrolarında, hem parti kadrolarında hem belediye kadrolarında birçok başörtülü eleman istihdam eden bir e, yapıya e, gelmiş durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Artık başörtüsüyle uğraşan bir C H P yok.
Hı hı.
Dindarlarla uğraşan bir C H P yok. Tam tersine onlarla barışmaya çalışan, helalleşmeye çalışan ki bizim gündeme getirdiğimiz helalleşmeyi siyaset gündemine taşıyan da Kılıçdaroğlu oldu.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Ya ola ki bir yanlışlık oldu.
Evet.
Değiştirmesi kolay abi.
O da var. Evet.
Değiştirirsiniz ama burada değiştiremiyorsunuz. Zaten bu seçimden sonra yani e, yani bu seçim o kadar önemli ki yani değişim bir değişimin olması gerekiyor. Onu değiştirirsiniz.
Evet, evet.
Zaten seçimden sonra yeni bir dizayn olacaktır. Yeni bir grup kurulacaktır. Yeni bir meclis çalışması olacaktır. Yani onu değiştirmesi kolay yani.
Evet, evet. Ve gene hatırlatayım, Türkçe ezan isteyen bir milletvekili çıkmıştı.
Heh.
Onu hemen ihraç etti malum.
Evet, evet, evet.
Artık yani bunlar prim yapmıyor, tutmuyor yani.
Yani mesela şu seccade meselesinde bile o tepkiyi gördükten sonra yani milletteki o tepkiyi, yani dini değerlere saldırmak etmek yani ancak yani ki intihar etmesi lazım siyasi olarak, başka bir şey ya olmaz yani, başka bir şey olmaz.
Evet, evet. Onun için buradan hemen şeye bir geçiş yapacak olursak, Üstad'ın bin dokuz yüz kırk altıda o zamanki C H P Genel Sekreteri Hilmi Uran'a yazdığı mektup var.
Evet. Evet. Hı hı. Evet, buyurun.
Oradan sadece birkaç satırı e, okursak.
Evet.
Diyor ki, şimdi partinin katibi umumisi genel sekreteri itibariyle size bir hakikati beyan etmeye kendimi mecbur biliyorum. Senin katibi umumi olduğun Halk Fırkası'nın, C H P'nin millet karşısında gayet ehemmiyetli bir vazifesi var.
Evet.
Ve diyor ki şimdiye kadar gelen inkılap kusurlarını üç dört adamlara verip şimdiye kadar umumi harp vesaire inkılapların icbarıyla zorlamasıyla yapılan tahribatları hususan anane-i dini hakkında tamire çalışsanız.
Evet. Ananeyi diniye.
Devrimler. Evet.
Dini ananeleri tamire çalışınız diyor C H P Genel Sekreterine üstadımız.
Evet. Evet. Hem size istikbalde çok büyük bir şeref ve ahirette büyük kusuratlarınıza kefaret olup hem vatan ve millet hakkında menfaatli hizmet ederek milliyetperver, hamiyetperver namına müstahak olursunuz.
Evet.
Bunu Üstad C H P'ye söylüyor. Üstadın bir başka mektubunda da bu asil Türk milleti C H P'yi asla iktidara getirmeyecektir iradesiyle, ihtiyarıyla.
İktidara getirmez. Evet.
Çünkü komünist kuvveti bu partinin kanatları altında memlekete hakim olacaktır.
Evet.
Şimdi bu ikisini nasıl telif edeceğiz? Eski C H P o komünist dinsizlik zihniyetine sahip bir C H P'ydi.
Evet.
Yani bu, bunu uygulamalarıyla gösterdi. O, evet.
Devletçi, devletçi bir yapı.
Ki e, o zaman o Bolşevik devriminin sonrasında Rusya, Rusya ile olan şeyler filan da tarihte e, bilinen e, o ilişkiler vesaireler, temaslar, şunlar bunlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla o manadaki bir C H P için tabii ki bu millet onu iktidara getirmez eski C H P.
Evet, evet.
Ama onu yazan üstad aynı zamanda Hilmi Oran'a bu, bu ifadeyi kullandığı, eski C H P'yi kastederek söylediği, millet iktidara getirmez dediği C H P'nin genel sekreterine diyor ki devrimlerle din, dini hayat hakkında yapılan tahribatı eğer telafi ederseniz ve o devrim kusurlarını, inkılap kusurlarını onları yapan birkaç kişi, üç beş kişiye e, yıkıp o kamburdan kurtulursanız istikbalde büyük bir şeref, ahirette büyük kusuratlarınıza kefaret olur diyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı. Evet, Kazım Bey zaten bin dokuz yüz kırk yedide veya kırk, kırk yediden itibaren zannediyorum, yani o C H P'nin genel kurulunda bazı şeyler konuşuluyor kurultaylarda ve bu İmam Hatipler meselesi falan gündeme geliyor.
Evet.
Yani o üstadın o ikazından sonra zaten bazı değişiklikler olmaya başlıyor.
Değişimler başlamış, evet.
Gerçi İmam Hatip okulları bin dokuz yüz elli birde elli iki Adnan Menderes tarafından şey yapılıyor, açılıyor ama yani o üstadın ikazı da aslında bazı yere ulaşıyor.
İlk adım, evet. Evet, evet.
Ulaşıyor yani.
Ve yine üstadın başka ifadeleri de var. Ee, mesela onlardan birini de aktarmış olalım bu vesileyle. Diyor ki, eski partinin bana karşı zulümlerini helal ettiğimi, yani C H P, evet, evet.
Evet. Eski parti dediği C H P. Evet.
Hem Kur'an'ın bir kanunu esasiyesi olan ve la tezir vaziratun vizre uhra, yani birinin hatasıyla başkası partisi akrabası mesul olmaz, olamaz diye hem Anadolu hem vilayet Şarkiye'de, Doğu vilayetlerinde Risale-i Nur'lar neşredildiği sebebiyle asayişe tam kuvvetli bir tarzda hizmet edilmiş.
Evet.
Eğer o eski tek parti C H P döneminde, tek adam rejimi dönemindeki A K P onu model alarak şu anda ve onu referans göstererek bu tek adam rejimine geç, geçti.
Hı hı. Hayır, ben beni zaten biliyorsunuz Fehmi Koru mu yazmıştı? İşte Amerika Obama'ya benzetin demişti. E, Cumhurbaşkanı da dedi ki ben Atatürk'e benzesin dedi yani Obama.
Yani, evet, evet.
<laughs>
Sonra buna benzer çok örnekler var.
Evet.
Eğer o tek parti dönemindeki zulümler karşısında üstadın bu mesajları eğer etkili olmamış olsaydı, C H P iktidardan düştükten sonra kan gövdeyi götürürdü. Bir rövanş, bir o zulme uğrayan insanların buna karşı bir, bir duruşu olacaktı muhakkak.
Yani. Evet, evet. Evet.
Ama üstadın bu telkinleri etkili olmuş, evet.
Müsbet hareket.
Ve işin bir intikam, rövanş havasına dönmesine engel olmuş.
Müsbet hareket. Evet, evet.
Devam ediyor. Demek bir manevi zabıta hükmünde herkesin kalbinde bir yasakçı bırakıyor Risale-i Nur.
Evet.
Bu noktaya binaen Risale-i Nur eski partinin dört beş hatasını yüz derece ziyadeleştirmeye manidir.
Hmm.
Burada da çok adil. Yani o hataları var. O hataları görmezden gelemeyiz.
İnkar etmiyoruz. Evet.
Ama onu da şimdiki iktidar siyasetinin yaptığı gibi sürekli bir çekişme konusu. Hatta bunlar dinsiz kalsın ki biz ila nihai iktidarda kalalım anlayışını yansıtan bir tavır içerisinde olmamak adına eski partinin dört beş hatasını yüzde ziyadeleştirmeye manidir.
Evet, evet, evet.
yüzde beş adamın hatasını doksan beşe de verip yirmi otuz derece ziyadeleştirmemiş.
Evet.
Yani o dine zarar veren, işte milletle inatlaşan, hukuku çiğneyen uygulamalar yüzde beşin eseri, sorumlu olan onlar.
Evet.
Diğer yüzde doksan beşi bu sorumluluğun ortağı değil gibi çok enteresan bir yaklaşım ortaya koyuyor ve diyor ki onun için Umuma Parti'nin ekserisi iktidar partisi kadar Risale-i Nur'a minnettar olmak lazımdır.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Çünkü bu dersi, bu kanun esası Kur'aniyeyi Risale-i Nur ders vermeseydi o beş adamın hatası binler adamı da hatakar yapardı.
Evet.
Onun için böyle değerlendirmek gerekiyor Risale-i Nur'dan aldığımız şeyler.
Yani üstadımız bakın bu ikazları yapmış.
Evet.
Malum üstadımız birinci mecliste Ankara'ya gitmiş. Değil mi?
Evet.
Mustafa Kemal'le görüşmüş. İşte, işte yine İnönü'ye yazdığı şeyler mi? Yani üstad hep ikaz görevlerini yapmış.
Evet. Evet.
Ama şimdi günümüzde bir ziyaret ediyorsun. Siz de mesela adalet şeyine gittiniz, kurultayına gittiniz.
Evet.
Alayı ala ettiler.
Evet.
Ya hayır, yani peki bir nur talebesi veya bir dini cemaatin şeyi gitmiş, üstadımızın görüşünü anlatmış. Yani memnun olmak gerekmez mi bundan Kazım Bey?
Olmak gerek tabii ki yani.
Heh. Yani bir Müslüman olarak birine bir şey anlat, bir hakikat anlatıyorsun yani.
Ve orada orada da bu hakikatlere ihtiyacı olan çok insan var.
Heh. Yani.
Ve anlatıldığı zaman da çok ilgiyle karşılıyorlar.
Evet, evet.
Bizim Hasan abi, Allah selamet versin, Hasan Şen abi gene bahsetti de zaman zaman da bahsederdi.
Evet, Hasan Şenal, evet. Hı hı.
Oturduğu apartmanda üst kattaki komşuları C H P'li emekli öğretmen.
Evet. Evet, evet, evet.
Diyorlar ki eğer sizi tanımasaydık biz din düşmanı olurduk.
Evet, evet, evet.
Yani işte Risale-i Nur talebesinin farkı bu.
Evet, evet.
Yani onlara da onların da kabullenebileceği bir din yorumuyla, bir İslami kimlikle e, muhatap olmak son derece önemli.
Evet. Yani Üstadımız buyuruyor ya, Risale-i Nur'un her tabakada, her yerde muhatapları vardır diyor.
Muhakkak, evet.
Yani her yerde muhatapları vardır diyor.
Evet. Evet.
Evet Kazım Bey, çok teşekkür ederiz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Temennimiz, duamız bu mübarek günlerde Kadir Gecesi'ne hazırlandığımız Gerçi yani hadiste ikinci yarıdan itibaren işte evet tekli husustan tekli geceler ama ümmetin nazarı yirmi, yirmi yedinci geceye yoğunlaştığı için rahmet ilahi onu muhakkak karşılıksız bırakmayacaktır dediği manada işte eğer o geceye tevafuk edecekse yirmi yedinci geceye Kadir Gecesi'ni pazartesi geceyi salıya bağlayan gece idrak edeceğiz.
Evet, her evet onu evet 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 hı hı. İnşallah.
Gerçi bu yayın ne zaman yapılır bilmiyorum ama yayınlanır.
Evet.
Ama bu şu anda kaydı yaptığımız dakikalar itibarıyla evet, evet iki gün sonra Kadir Gecesi'ni karşılamış olacağız.
İki gün sonra evet Kadir Gecesi.
Ve sonra bayram gelecek.
Evet.
Temennimiz, duamız bu bayramların yaşadığımız acıların dindirecek, deprem acılarını, işte zulümlerin meydana getirdiği, mağduriyetlerin sebebiyet verdiği acıları sona erdirecek ve bize e, gerçek manada bayramların e, manevi e, hazını yaşatacak e, gelişmeleri e, getirmesi ve on dört Mayıs seçiminden de bu manada bir neticenin çıkması duasıyla evet, evet e, yayının sözlerimizi tamamlayalım.
Hem ülkemiz için hem İslam alemi için. Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, program konuğumuz Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Kazım Güleçyüz'dü. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda buluşmak ümidiyle yine Kadir Gecenizi ve Ramazanınızı, önümüzdeki Ramazan bayramınızı tebrik ediyoruz. Hepinize hayırlı günler, sıhhat ve afiyetler diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.